Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes'le kahramanlarımız ortaklığı. Ben de video atmaya karar verdim. Hello Neighbor atıyorum.
Aynen. Evet.
Yanımda da Enes var.
Yanında da ben varım.
Ne düşünüyorsun oyun hakkında?
Yaşlı bir adam göbek vermiş. Psikopat gibi çocukların peşinde.
Göbeği yok ki bu adamın. Bu adam ipince.
Oğlum şarkı çok güzelmiş la oyunun. Ben ilk defa duyuyorum bu arada. Şarkı çok güzelmiş.
Tiny Build yapmış. Oyunu yapan kişi. Tiny Build.
Çok güzel yapmışlar la. Şarkı çok güzel. Tamam kötü değil, kötüymüş. Çok.
Oyunu bir başlayalım.
Aynen.
Sıra sıra oyun.
Tamamdır. Evet bakalım Ebu ne yapacak? Ben onu...
Ama bu arada var.
Oyun otomatik kaydetme özelliğine sahiptir. Bu gösteride ekran gördüğünde oyununuz... Tamam ya şey. İşaret varmış bir tane. O geldi.
Bak, devam et. Ha bu arada var ya, bu adam var ya, çatıdayken bizi süpürgeyle çekebiliyor.
Nasıl?
Baya bile. Bak sana bir şey göstereceğim. Bak burası açılmıyor. Burası açılıyor.
Evet.
Bizim burada anahtar bulmamız lazım ve nerede?
Hadi git bakalım aç.
Bu adam içeride.
Niye kaçıyorsun?
İçeride nerede bilmiyorum.
Kaçarsın ki Hello Neighbor'dan. Hello, merhaba komşu oyunu.
Kaçamam.
İstiyorsan ben girebilirim.
Dur gireceğim.
Arkadaşlar Ebu'da şöyle bir şey varmış. Bu oyun oynayınca kalbi hızlı atıyormuş. Öyle bir sıkıntı varmış. Orada geliyor. Oha.
Geliyor.
Oha. Oha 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 o ne?
Agalar papatya. Bak dedim sana.
Oha. Oha.
Bak.
Adam oha bu ne? Roblox.
Bak adam çok zayıf. Sen dedin ya şu göbekli.
Ne göbekli işte. <laughs>
Göbeği yok desem yok. Göbeği yok desem yok.
Oğlum bir eve gir.
Tamam gireceğim.
Oha.
O yine bir arkaya gitsin.
Bu nasıl bir psikopat? Oğlum eve girsene. Ben ne bekliyorsun Ebu? Eve gir. Ne?
Adamı görmüyor musun? Biz niye bu adamın evine giriyoruz? Yani bak bizim evimize baksana. Bizim evde hiçbir şey yok.
Gayet güzel be. Allah bu ne yapıyor? Ödüm koptu.
Bak.
At şu telefonu. Kafasına at komşunu.
Bak.
At. Sen böyle bir şey yapmazsan oynanmaz ki bu.
Oynanır. Bir şey yapacağım.
Bir içeri girmen lazım senin şimdi.
Ben bir hep şunu yapmak istedim. Al komşu sana televizyon aldım. Al sana televizyon aldım. Al. Dur. Ben bu evi merak ettim. Hiç içine girmedim. Sen girdin mi?
Ben Hello Neighbor'ı hiç oynamadım ki.
Gel beraber girelim.
Arkadaşlar benim Android sürüm iyi desteklemiyor. Maalesef oynayamadım.
Ne ışık?
Yoksa ben bu oyunu bitiririm.
Aa top var. Burada gözüküyor.
<laughs>
Burada gözüküyor. Ne yapacağım ben gözüküyorum.
Kanka sen gözü falan boş ver. Sen git şimdi eve artık, komşuya bir git artık.
Tamam.
Ev gezdiğini boş ver. Sen git komşuya, adamın evini. Aslında iyi bir fikir değilmiş. Evet arkadaşlar, elimizde bir
Neye girdim sesi? Bu sesleri çok sevmiyorum. Şunun camını kırmaya çalışıyorum.
Oğlum sen televizyon izliyor. Adam televizyon izliyordu. Sen git git hadi eve gir Ebu.
Emin misin?
Evet. Oğlum gir.
Lan. Arkadan çıktı.
Adam bak.
Tamam sen gitsin, gideceğim. Söz. Korkum yeni.
Hadi yani korkunu yenemiyorsa bana bırak istiyorsan. Ya ben böyle oyunlara yaparım. Bende de böyle bir şey var. Ebu'da da böyle bir şey var. Ebu Hello Neighbor'dan korkuyor. Granny'den korkmuyor. Ben Granny'den korkuyorum. Hello Neighbor'dan korkmuyorum.
Bak bunun şurada yapması lazım. Hemen.
Ne alaka, şimdi eve gitsene. Bak da. Oğlum Hello Neighbor 2 gördüm. Hello Neighbor 1'i görmedim ya. Oğlum gitsene Ebu, ne yapmaya bekliyor? <laughs> Oğlum gitsene.
Gördü.
Allah. Oğlum Hello Neighbor'a bak ya. Roblox.
Lan bak bak.
Allah kahretsin.
Gel şuraya.
Kanka eve girmen lazım.
<laughs> Ama eve gireceğim de bu kapının önünde mi gitmiyor ki?
Oğlum ev kapının önünde ne yapacaksın? Ver mi?
Al sen oyna.
Arkadaşlar şu an telefon bende.
Öyle kolay eve giriliyor mu girilmiyor mu işte.
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Küçük bir aksilik oldu.
Kaç. Kaçsana.
Hello Neighbor.
Bak.
Hayırdır lan? <laughs> Ya ama bu ne ya? Böyle ben adamdan kaç kilometre uzaktayım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İşte diyorum ya, ben kaç kere evine gittim. Girmedim.
Giremiyorum. Şu ama.
Kanka kaç.
Alım ki burada.
Dolaba gir.
Gördü.
Orada saklama dolabı vardı ya.
Gördü.
Orada saklama dolabı vardı ya.
<laughs> Ya al sen yap ya. Çok zormuş arkadaşlar. Adam bu ne oğlum? Granny'de en azından Granny biraz şeydi yani.
Oraya gitsin.
<laughs>
Ayıp ayıp ya. Tam doğrusaki elince şu su atıyor ya.
Oha.
Bazen süt atıyor. Yavur. Pislik. Bak gireceğim. Şuradan atlaması lazım. Şuradan da atlaması.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir Ebu Beyciğim bir videoyu biraz şey yapabilir misiniz?
Ne?
Yani birkaç saniye durdurabilir misiniz?
Tamam. Arkadaşlar geldik.
Geldik. Evet, Ebu yine Hello neighbor. Evet o zaman.
Lan girsene. Lan girmedi. Gördün.
<laughs>
Girmedi. Ne oluyor lan? Oyunuma bug'a girdi.
Hello neighbor reklam mı veriyor?
Evet.
Ne? Hello neighbor reklam mı? Oğlum ne biçim oyun o zaman bu? He?
Hayır, oyun reklam vermiyor. Telefonun kendi reklam veriyor. Telefonun kendi kaynak paketli yükleme şeyinde reklam veriyor. Şunda reklam kaldırma şeyi gelsin var.
Nasıl yani? Telefon şimdi otomatik kendi kendine reklam mı veriyor? Oha, nasıl oynuyorsun o zaman sen? Mesela sen şey nasıl oynuyorsun? Bazı internet oyunları.
Tamam bu.
Gördü.
Görmedi. Bak Gitmedi.
Tamam gitti çık.
O şurada.
Çık.
Şurada.
Göremiyorum ki orayı. Tamam çık gitti gitti, o kadar kalmış o.
Geliyor. Mu.
Yok ya, o kadar da gelemez.
Evin içinde başarıyla girdik. Dur. Ayak sesleri geliyor. Niye vurdu lan?
O burada değil ya.
Tamam.
Telefon sesleri geliyor ya. Şaka gibi.
Bir şey yaptık. Ses çıkardık.
Yok. Yok yok.
Ölmek de istiyorum ya. Ne dinliyor?
Bilmiyorum. Çık çık ya, bir şey yapma.
Geliyor geliyor.
Oha adama bak. Ay.
Bulamam.
Ay.
Dedim sana.
Bu ne oğlum, Roblox Doors'taki gibi hani geçti böyle rush gibi geçti.
Bak orada. Şurada bir yerde. Bunun bahçe etmesi lazım.
Tamam çık çık. Çık çık.
İyi. Sesler geliyor.
Yok ya yok. Diyorum ya ben. Ya biliyorum böyle oyunları. Şimdi çocuk muyuz biz?
Tamam şurada.
He?
Evet. Geliyor. Mu. Tamam. Ne oldu? Bak görüyor musun?
He.
Arkadaşlar bitecek gibi gözükmüyor. Oyunu pek bilmiyorum.
Aynen. Ben de. Tamam çık çık gitti. <laughs>
Aynen gitti. Çok güzel şeysin. Bak oyunda böyle gerici sesler var.
Tamam çıkabilirsin. Ve hep böyle dolabın. Ana eğilebiliyor muyduk la biz bu oyunda? Yok zıplamam.
Gidiyor.
Tamam oğlum Ebo nereye gidiyor?
Hı, sesleri geldiyse geliyordu.
Yok oğlum çık çık. Çık çık.
Sesler geliyor.
Ebo televizyon televizyon.
Hı?
Çık çık. <laughs> Ya bir bana güven çık.
Televizyonu kapatacağım ya.
Çık bir bana güven. Ya bana güven.
Abi güvenemiyorum.
Bana güven. Çık. Heh, heh. Hello neighbor ya. Merhaba komşu. Burada hep dolaşma. Burada bir şey yok. Galiba. Açılmıyor. Yok kanka burada bir şey yok yok. Üst kata çıkman lazım galiba. Üst kat var değil mi?
Var.
Tamam.
Oradan nerede? Hı.
İyi. Aha. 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 <laughs>
Ama adaleti.
Ve neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar. Böyle iş olmaz. Aa! Başardık.
Ne? Oyun bitti mi?
Bitiyor. Bu ikinci bölüm.
Allah belanı. Wilson ne yapıyorsun Wilson? Aa, arabasının kaza yaptığı gün.
Ne oldu?
Öldük. <laughs> Öbür dünyaya gittik işte. Öbür dünyamız hayırlı olsun. Evet. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim dedi ikinci.
Evet arkadaşlar. İkinci oyun gelir nasıl olsa. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız daha çok böyle videolar gelecektir ve bay bay.
Görüşmek üzere.
Ve bay bay.
.com.
Evet doktorcum.